Merhaba arkadaşlar, Angry Bird'ün final videosuyla birlikteyiz. Aslında devam edecektim ama farklı türden oyun yapmak istedim. Biraz da izlenmeler düştü, like'lar güzel ama teşekkür ederim. Şimdi devam ediyorum. Bu bölümde kamerayı takip etsin istiyorum. Fakat hani normalde biz ne yapardık? Main kamerayı player'a koyardık ve play dediğimiz zaman onu takip ederdi otomatikman. Fakat burada çektiğim vakit konumu değiştikçe de çektiği için, mouse sürekli kaydığı için bunu yapamıyoruz. Bak şöyle göstereyim. Basacağım. Aa, basamadım. Anam olamıyor. Bastım. Heh, bak hemen görüyor musun? Şu oluyor. Kamera gidiyor, o da gidiyor. Çok yavaş bir, çok hızlı gidiyor bir. Kameranın merkeze ayarladığı için onu bir saçma sapan bir şey oluyor. Yukarı kaldıralım. Bunun için yeni bir kamera ayarlama özelliğimiz var. Windows'tan, paket menajerden, her paket için ayrı indirdiğimiz Cinemachine diye bir şeyimiz var. Projelerden değil, tüm Unity'den bu özelliği indiriyoruz. Bizim için ayarlamışlar. Kod yazmamıza gerekmiyor. Normalde bunun için bir sürü kod yazman gerekecek. Ama bunda gerekmiyor. Biraz beklettiriyor bu. Açtık. Evet, geri kaybettik. Burada Cinemachine diye bir şey var. Şurada install'a basıyoruz. Kamera ile ilgili özellikleri, özelliklerin eklendiği bir düğme diyelim. Onun yüklemesini bekleyelim. Bayağı bir bekledi ama sonunda yükledi. Çarpıya basıp kapattığımız vakit şurada bir özelliği görüyoruz. Biz buradan iki boyutlu kamera yapacağız. Bu özellikli iki boyutlu kamera. Bak bunu ekler eklemez ne yaptı? Bunu böyle bir kırmızımtırak yaptı. Şimdi bizim kameramız bu. İsmini değiştirmiyorum. Ben bu kameraya gelip diyeceğim ki neyi takip etsin? Player'ı takip etsin. Alıyorum play'i, follow'a bırakıyorum. Play diyorum. Artık bak daha böyle güzel, görüyor musun? Şuradaki maviliği kaldırmak istiyorsan şunu kapatırsan mavilik kalkar. Guide yazan şeyde. Bak çok güzel bir şekilde takip ediyor. Fakat ben ne istiyorum? Hani bu şuradaki bunların da gözükmesini istiyorum. Onun için ortak şey yapacağım ama onu göstermeden önce şurada body'de bu kameranın, bak burada gördüğün kameranın body'sinde şöyle ayarlamalar yapabiliyorsun. Bak böyle taşıyabiliyorsun X ve Y'sini. Bunu böyle ayarlayabiliyorsun. Şimdi şey, klasik haline geri getireyim. Bunun bir tuşu var mıydı ya otomatik klasik hale getirme? Unuttum onu. Şimdi buna diyeceğim ki sen iki tane objeye göre kendini ayarla. Hani hem bunu hem bunu merkeze alacak şekilde ayarla. Böyle bir özelliğimiz var. Grup hedefi, grup hedefi takip ediyor. Cinemachine'e geliyorum. Bak şurada grup kamerayı kullanıyorum. O bana bir kamera daha veriyor da ona gerek yok. Zaten benim var bir tane kameram. Bunu alıyorum. Buraya objeleri ekliyorsun. Birinci objem, ikinci objem. Birinci objeme player'ıma ekliyorum. İkinci objeme de düşmanımı ekliyorum.
Tamam, bak ikisinin ortasında bir şey yaptı target group. Bunu da takip ettiği player değil de target group bir. Bak görüyor musun bu şekilde. Play'e basacağım şimdi, bakalım ne olacak. Buraya doğru bir zoom gibi bir şey yaptı bak gördüğün gibi. Buraya doğru bir zoom yaptı. Uzaklaştırınca da böyle yapıyor. Fakat ben burada hatta şöyle yaklaştırırsam daha da böyle zoom'un zoom'u oluyor. Daha da böyle bir yaklaşıyor. Ben bunu şöyle istiyorum. Yani bu mesafenin büyük olmasını istiyorum. Yani fazla yaklaşmasını istemiyorum açıkçası. Görüyor musun? Bunun için radius değerini bir artıracağım ve bakacağız. Biraz artırdım. iki artırdım. üç artırdım. bir artırdım. iki artırdım. Tamam, sanki güzel. üç artırayım bir de. üç de güzel. Şimdi play'e basıyorum. Onun için radius sizin farklı yere koyduysanız siz iki ayarlasanız da olurdu. Bak ikisini birden böyle aldı. Uzaklaştırınca bak görüyor musun ne kadar güzel değil mi? Vuracağım. Gördün mü? Bak uzaklaştırıyorum. Bir de direkt vurayım bakayım ne olacak. Vurunca da direkt şey yapıyor. Pardon şöyle. Vur lan. Çok güzel oldu. Fakat bir sıkıntımız var. Yani bu kamerayı pek sevemedim ben. Şunu biraz ayarlama. Şimdi Y oyunlarına geçelim artık. Bunu böyle biraz şöyle aşağı indireyim. Play diyeyim. Daha güzel oldu sanki. Fakat yine eksiklik var. Bu arka görüntümüz bizim gerçekten çok kötü. Şöyle büyütmek istiyorum arka görüntüyü. Şimdi play diyeceğim. Şimdi bak daha güzel oldu. Bak şöyle yukarı çekince gördüğün gibi sağa gidiyorum istediğim kadar ve hiçbir engel olmuyor. Ona içinden geçtim lan. Gördün mü? İçinden geçtim. Bazen böyle bug'lar oluyor. O bug'u nasıl çözeceğimi bilmiyorum. O öyle hata oldu arkadaşlar. Onun bir sıkıntısı yok. Çözeceğim bir sıkıntısı da yok çünkü onun. Çünkü çözümünü bilmiyorum. O öyle nasıl oldu bilmiyorum. İçinden nasıl geçtim bir daha deneyeyim bakayım. Tamamdır. Sağlam. Sağlam bir sıkıntı yok. Şimdi evet oyunumuz da hazır. Fakat ne yapabilirim başka? Main kamerada şurasının rengini, yani şu mavi renk biraz garip oldu. Arka görüntü rengini buraya yapayım. Play'e basayım. Yani yukarısı da aynı renk gibi olsun. Sanki yukarıya da arka görüntü vermişim gibi. Play'e basıyorum. Bakalım. Bak gördün mü? Çok güzel oldu.
Tamamdır. Bunu da yaptım. Aşağısını da kahverengi tonları yapabilirim. Bir tane şey açıp, sprite açıp, create sprite aç diyeyim. Sprite aç niye diyorum ben, şuradan obje aç desem daha mantıklı. İki boyutlu sprite kare kare bir cisim açtım. Bu karenin rengini buradan ayarlamayacağım. Şuradan bir boş obje açacağım. Game obje olarak kalsın. Add Component'ten sprite ekliyorum. Sadece resim, sprite renderer. Karemi ekliyorum buraya. Sonra taşıyorum, taşıyorum. Kahverengi tonunda bir renk seçeceğim. Sonra da bunu büyüteceğim. Taşıyalım şimdi de. Play diyelim. Şimdi bakalım aşağıya doğru şöyle. Çok güzel. Kuşumun konumunu değiştirmek istiyorum. Kuşumun konumunu değiştirdikçe tabii kamera da değişiyor. Main kameraya. Biraz kendim yaptım sanki ya. Şu main kameranın acaba şu size'ını biraz şöyle değiştirebiliyor muyum ben buradan? Değiştiremiyordum değil mi? Main kameranın size'ını artık buradan değiştiremiyorum. Normalde değiştirebiliyordum diye hatırlıyorum. O hocama geliyorum. Biraz daha şunu aşağı indirdim. Target grubu. Bak target, target grubu önemli. Target grubunu değiştiremezsin. Fakat şeyin hmm, düşmanımı alayım. Düşmanımı alayım. Şuraya koyayım. Play diyeyim bakayım. Targetli olunca ikisini birden göstermek istiyor. Bak bu sefer de böyle ikisinin gördüğün gibi ikisini hedef alıyor. Bu gibi durumlarda bak ben şu canavarı bir daha yukarı alayım. Sana farklı bir şey göstereyim. Ona göre bir daha radius ayarlaman lazım. Geliyorum target gruba. Buraya bir obje daha ekliyorum. Bu sefer bunu ne yapayım? Zemin yapayım. Hepsi değişecek. Veya kutu yapayım. Kutu iki. Kutu, kutu bir yapayım.
Gördüğün gibi değişti. Tamamen üçünü bir arada aldı ve hepsi gözükür oldu. Şimdi ben bunu alıp şuradan kameradan Y'yi artırırsam tam istediğim gibi olur. Yani illa bir tane koymak zorunda değilim. Ya radiusları değiştirecektim ya da bir tane daha ona bir yer verecektim ikisinin ortasında oldu. Gördüğün gibi büyük ekran yapalım ve oynayalım biraz. Yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Ondan sonra eğer sevdiyseniz, yeni eğitimlere ulaşmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Angry Bird için geldiyseniz hiç sıkıntı değil. Ha, bunu yere değince ölsün demediğim için ölmüyor ama aynı mantık, öğrettiğim kodla aynı. Bak kuşuma değince ölüyor. Yere değince ölmesini istemedim çünkü. Buna böyle bir can verip o can hasar her değdiğinde bir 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 azaltıp ona göre üç hasardan sonra ölebilir. Veya kuşa değdiği zaman canı on azalır. Bir anda ölür. Buna değdiği zaman bir azalır. Yere değdirdiği zaman beş azalır. Ona ulaştığı zaman da kaybedebilir. Bu tarz şeyler yapabilirsin. Şimdi biraz oynayacağım ben. Şöyle uzağa atayım. Gördüğün gibi kameramız takip ediyor. Kendinize iyi bakın.